Türkiye'de son dönemde yaşanan önemli gelişmeler ve siyasi açıklamalar, genel af ihtimalini yeniden gündeme taşıdı. Peki, tarihte yeni bir sayfa açıldığı söylemi, gerçekten de genel affa giden bir yol mu açıyor?
Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son açıklamaları, uzun süredir kamuoyunda konuşulan af ve infaz düzenlemesi beklentilerini yeniden alevlendirdi. "Şimdi oturup konuşacağız" ifadesi, sıradan bir cümle değil. Aksine, bu sözler devletin en üst düzeyinden gelen ve ceza adaletiyle ilgili köklü bir değişimin habercisi olabilecek nitelikte. Türkiye'de yargı alanında her büyük değişimin öncesinde benzer cümleler duyulmuştu. Şimdi de benzer bir sürece girilmiş gibi görünüyor.
Değerli kardeşlerim, bugün bazı gerçekleri açıkça konuşmak mecburiyetindeyiz. Bakın, terör daha en başından itibaren karşıtlarıyla da bir sektör, bir ekosistem oluşturdu. Terör eylemlerinden terör tarafındakiler nemalandığı kadar terör karşıtı gibi görünenler de nemalandı. Milleti istismar ettiler. İstikrarsızlığı körüklediler. Terör saldırılarından kendi kirli emellerine rant devşirmeye yeltendiler. İşte onlar bugünlerde kendilerini belli ediyorlar. Terörün bitiyor olması en çok onları rahatsız ediyor. Çünkü rant kapıları kapanıyor. Çünkü çıkarları zedeleniyor. Çünkü tezgahları bozuluyor. Çünkü ellerindeki oyuncağı kaybediyorlar. Ortalığı bulandırmak için, zihinleri karartmak için yoğun bir gayret içindeler. Milletin işte bunları görsün. Milletin bunları gördükçe çok daha güçleneceğimizi unutmasınlar. Milliyetçiyiz diyorlar, değil mi? Vatanseveriz diyorlar. Terör bitiyor, sevinsenize. Ama sevinemiyorlar. Niyet okuyarak, hayaller kurarak, komplo teorileri üreterek, korku yayarak, açıkça yalan söyleyerek, milletin sevincini gölgelemeye, yeşeren umutlarını kırmaya çalışıyorlar.
Özellikle son dönemde artan mahkum yakınlarının talepleri, cezaevlerindeki doluluk oranı, sosyal rehabilitasyon ihtiyacı ve toplumsal barış arayışı düşünüldüğünde, infaz sistemine yönelik bir düzenleme kaçınılmaz hale gelmiş durumda.
Genel af kelimesi telaffuz edilmese de, Erdoğan'ın kullandığı bu yumuşak ve kapsayıcı dil, en azından kapsamlı bir infaz indirimi ya da erken tahliye sistemini beraberinde getirebilecek bir çalışmanın masada olduğunu düşündürüyor. Bu tür açıklamalar rastgele yapılmaz. Cumhurbaşkanı gibi deneyimli bir liderin her kelimesi, özellikle adalet politikaları açısından bir sinyal içerir. Oturup konuşacağız, demek, şu ana kadar konuşulmayanın artık ciddi şekilde gündeme alınacağı anlamına gelir. Hukuken bu, yeni bir düzenleme sürecinin başlaması, hatta bazı kesimler için geçmişe dönük ceza yükünün hafifletilmesi anlamına gelebilir. Sonuç olarak, elimizde kesinleşmiş bir yasa tasarısı ya da resmi bir açıklama olmasa da, Erdoğan'ın bu sözleri, infaz sisteminde ciddi bir esneklik getirecek düzenlemelerin yolda olduğuna işaret ediyor. Belki adı af olmayacak ama etkisi, binlerce mahkum ve ailesi açısından af gibi hissedilecek bir sürece girmiş olabiliriz. Bu nedenle önümüzdeki günlerde yapılacak açıklamalar ve atılacak adımlar, hem hukuken hem de toplumsal olarak çok büyük sonuçlar doğurabilir.